İlk listedir. Mesela isyanlarda bir de o var.
Evet, liste başıdır.
İsyan edilir, saraya bir liste gider.
Şunlar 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 gitsin.
Şunların, şunların, şunların kellesi sadrazamdan başlar, defterdarlardan vesairelerden çıkar. Yani böylelikle e, böylece padişah bu adamlara verdiği zaman da aslında bir zaaf göstermiş olur.
Kabine değişikliği istiyorlar yani.
Tabii ama pa- hiçbir padişah da bunların kellesini vererek yani çok nadir.
Kendi paçasını kurtaramamıştır.
Kurt ve kurtaran bir iki tane oluyor.
Otorite yerle bir oluyor.
Yani çoğu, çünkü orada ikinci faktör geliyor, yönetim değişsin diyorlar. Yani daha önceki dönemlerde mesela on altıncı yüzyılda yapılan isyanlarda padişaha karşı fazla bir şey olmuyor. Çünkü sarayda yedek şehzade yok. Mesela bu saray hayatı, şimşirlik, hapis hayatının aynı zamanda çok büyük bir isyanlarla da bağlantısı var. Niye on yedinci yüzyıldan itibaren artıyor?
Şehzadeler hayatta.
Yani birisini tahttan indirdiği zaman yerine geçirecek adam var. Eskiden tek adam. Onu indirsen oğlunu geçireceğim. Başka kimse yok. Mesela üçüncü Murat'a, üçüncü Mehmet'e karşı isyanlar var. Hatta değiştirmeyi falan düşünmüş sipahiler. Üç defa mesela üçüncü Mehmet'e karşı isyan etmiş asker. Ki hatta işin ilginç tarafı şu, bizim kaynaklarda doğru dürüst bilgi bile yok bazılarında. Bu balyoz raporlarından falan çıkardık biz bir kısmını. Ee, oralarda daha teferruat veriliyor. Bizim kay- İtalyan
Balyoz raporu.
Venedik raporu.
elçilerinin raporları. Yani bu yok, onunla yok.
Ha yani şu balyoz darbesiyle alakası, darbe darbe falan.
<laughs> yani, <laughs> yani İstanbul'da görev yapan Venedik elçilerine balyoz deniliyor.
<laughs> Biliyorum biliyorum canım, şaka yapıyorum.
Ee, öyle. Tabii balyoz şey oldu artık.
Evet.
<laughs> Tehlikeli konu oldu.
Tehlike yok, te, bir kelime oldu yani. Tehlikeli kelime oldu, evet.
Başka bir kelime oldu. Başka bir anlamda kelime oldu.
Balyoz getir diyemeyecek kimse kimseye.
Peki Genç Osman intikam alınıyor mu? Yani çünkü padişah kanı akıtanın intikamı alınır diye baştan söyledik.
Tabii ondan sonra e, Davut Paşa başta olmak üzere Genç Osman'ı öldürenlerin çoğu ortadan kaldırılıyor. Yani bu birçok isyanda şudur zaten, e, padişaha karşı herhangi bir teşebbüse geçen kişi öldürülmüştür. Hatta bir kısmını daha sonra dördüncü Murat zamanında dördüncü Murat bu isyanlara karışanları kendi döneminde bile cezalandırmıştır.
Ama dördüncü Murat zaten bir isyanla beraber tahta geçiyor. Yani ilk geçtiği anda isyana karşılaşıyor.
Tabii yani şöyle bir isyanla geçmiyor aslında.
Hayır, geçtiği anda isyana karşılaşıyor.
Ha yani geçtikten sonra hatta e, bin altı yüz yirmi üçte tahta çıkıyor. Ardından e, dördüncü Murat'a karşı birkaç isyan var. Eniştesini öldürüyorlar. Gürcü Mehmet Paşa'yı katlediyorlar.
Gürcü Mehmet Paşa.
E, ve bin altı yüz otuz ikide ipleri eline aldığı zaman dördüncü Murat e, unutmamış. Daha önce kendi döneminde isyan edenleri Revan Seferi sırasında, yani aradan kaç sene ordugahta yakalayıp öldürtüyor.
Öldürüyor.
Hatırlıyor. Çünkü o kalabalığın içerisinde padişah tehdit etmiştir. Ama ne hafıza yani, adam da çadırların arasında dolaşırken görmüş.
Murat Baracı giymiş o da.
<laughs> Ve e, dediğimiz gibi yani bu isyanlarda bir önemli unsur da şu, uzun süren yönetimler rahatsızlık yaratıyor. Yani Nevşehirli İbrahim Paşa on iki seneden fazla sadrazamlık yapıyor.
Yerine sadrazam olmak isteyen adam olamıyor. Sadrazam olmak isteyen adamın yerine vezir olmak isteyen olamıyor. Bir silsile halinde gidiyor. O da genelde uzun süren bu tür yönetimlerden sonra da iktidara karşı bir teşebbüs oluyor. Bir bahane aranıyor. O bahaneyi organize ediyorlar. Becerikli kişiler organize ederse darbe başarıya ulaşıyor. Mesela Lale devrinde sona erdiren isyan öyledir, patron isyanı. Çok önceden hazırlanmaya başlamışlar. Hatta deneme darbeleri yapmışlar. Birkaç yerde Bostancılarla falan çatışmaya girmiş patron Halil ve arkadaşları. Fakat bakmışlar ki o dönemde uygun değil ortam. Uygun ortam başlamışlar. Yani günümüzde var ya, e, bir paşa demişti o seksenli yıllarda, darbenin olgunlaşmasını bekledik diye.
Lazım.
Yani niye yetmiş dokuzda yapmadığınız zaman? O dönemde de mesela öyle darbenin olgunlaşmasını bekliyor. Çünkü halkın da kabul etmesi lazım.
İhtiyaç olduğunun hissedilmesi lazım.
Tabii yani şimdi dedi, şimdi mesela dediğin gibi bin dokuz yüz seksen darbesini ben hatırlıyorum o zaman. Herkes e, alkışla karşıladı.
Evet.
Ama yani burada şu soru sorulacak. Niye insanlar alkışlatılacak hale geldi?
Geldi.
Çünkü dediğin gibi sokakta can, can güvenliği yok. Yani ortaokul çocuğunda yok, lise çocuğunda yok.
Ama sonra darbenin darbeye yapılan adamları aynı halk tekrar iktidara getirdi. Cumhurbaşkanı yaptı, başbakan yaptı. Yani o zaman herkes Ecevit Demirel çekişmesinden yaka silkmişti. Sonra Ecevit'i başbakan, Demirel'i cumhurbaşkanı yaptı aynı halk.
Ama o şu, eğer Muhtıra ve seksen darbesi olmasaydı ben Demirel'in siyasi hayatının bu kadar uzun süreceğini zannetmiyorum.
Sürmezdi tabii.
Çünkü bizim halkımız mağdur olmuş insanları her zaman için destekler. Yani onu destekliyor. Ee,
Yani o zaman biz bu Murat Bardakçı'yı mağdur duruma düşürmeyelim burada.
Düşürmüyor değil mi?
Ettiniz zaten.
Yok, estağfurullah. Yani e, beş, ikinci ha, önemli bir husus. Ulema, yani o dönemin din adamları ve üniversite hocaları darbelere ve isyanlara meşruiyet kaynağını veren kişilerdir. Ulemanın desteklemesi lazım. Yani asker isyan ettiği zaman halk ve ulema desteğini almazsa başarıya ulaşamıyor.
Olamaz.
Yani ikisini alması lazım. Ee, bu en önemli hususlar. Mesela asayiş, mesela diyorlar ya on iki Eylül'de, on bir Eylül'de akan kan nasıl on iki Eylül'de oldu? İstanbul'un en güvenli olduğu günler bazı darbe günleridir. Mesela patron isyanı sırasında, bin yedi yüz üç Edirne isyanı sırasında asayiş daha kuvvetli kuruluyor. Çünkü asiler, isyancılar, darbeciler halkın mağdur olmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Mesela Muslu Beşe'ye, Patron Halil'in ikinci adamına halk geliyor, sizin adınıza diyor bizden para topluyorlar. Yani fırsattan istifade eden her zaman vardır. Bizim adımıza para kimse toplamıyor, para toplamaya geleni öldürün diyor. Ve darbecilerin ilk yaptıkları işlerden birisi fırınlara el koymaktır. Halkın açlık çekmemesi lazım. Yani Osmanlı padişahları da ona çok dikkat eder. Ekmek meselesi, çünkü ana gıda kaynağı ekmek ve et. Hemen patron Halil isyan ettiği zaman adamlarını gönderiyor, fırınlarda güvenlik tertibatını alıyor ve halkın rahat ekmek almasını sağlıyor.
Yani o patrona isyanı Profesyonel bir ayaklanma, ciddi.
Çok profesyonel. Yani
Çok.
Şimdi patronayı konuşacağız da önce sana bir soru geldi Erhan, onu sorayım yani bir sürü soru geliyor da. Sayın Afyoncu derin devleti ve onun uygulamalarını haklı mı görmektedir? Bunu mu savunmaktadır? Aydınlatırsanız sevinirim. Demin dedin ya e, derin devlet yok.
hmm, derin devlet diye bir şey yok. Bunu anlatamıyoruz. Yani derin devlet denilen hadise sivil ve askeri bürokrasidir. Bu Osmanlı döneminde de böyledir. Cumhuriyet döneminde de böyledir. Yani bu devletin güvenliğinin te, e, tehlikeye düştüğü zaman orada harekete geçen bürokrasidir. Fakat bu şu demek değildir. Yani şöyle anlaşılmasın. Bir darbe için kaos ortamı yaratanlar derin darbe değildir. Bunlar darbecidir ve cuntacıdır. Yani bu e, Osmanlı döneminde de böyledir, Cumhuriyet döneminde de böyledir. Ama mesela demin e, bir şey örnek verdik. Harem ağası devlet adamlarıyla istişare ediyor ve birinci Mustafa'nın hükümdarlık yapma ehliyeti olmadığını anladığı için onun tahttan indirmesine öncülük yapıyor. İşte derin devlet bu. Mesela dördüncü Murat döneminde en sert padişah. Bütün Hattümaylarının sonu şöyle bitiyor. Çoğu Hattümaylarının bütün değil. Eğer bu iş, işi beceremezsen kellen gider. Yani sertliğini yazılan el yazısıyla yazdığı emirlerde görüyorsunuz. Bir gün kızmış, bütün Venedikleri öldürün demiş. Yani Venedik Osmanlılara bazı yerlerde saldırılar olmuş. Devlet adamları Venediklileri saklıyorlar. Çünkü devlet menfaatinin o orada Venediklere öldürmenin devlet menfaatinin olmadığını, işte derin devlet bu.
Onları öldürmekten geçmediğini anlıyorlar.
Yani derin devlet dedikleri bu. Yani ben, ben bu anlıyorum. Tarihte de bu. Orada devlet menfaatinin açısından o Venediklerin öldürülmesi gerektiğini şey yap, anlıyorlar ve daha sonra padişah bunu izah ediyorlar. Çünkü her zaman izah edemezsin. Kafası o anda yerinden bakalım dördüncü Murat'ın. Yani sarhoş muydu? Ee, yoksa aşırı sinirli miydi?
İçer miydi?
İçmez miydi? Zaten bir derdimiz de o.
Çok sevdiğim bir dostumuzdan bir soru geldi. Diyor ki e, kazan kaldırma lafı nereden gelir?
Ha, o da simge. Ha bir de simgeler var. Şimdi isyanlarda e, Yeniçerilerin büyük çorba kazanları var. E, bugün sarayda da duruyor bir, bazıları.
Duruyor halen.
Biz onu daha önce dergilerde falan kullandık resimlerini. E, mesela bu patron isyanı sırasında da isyan edenler aslında Yeniçeriler değil. Bunlar e, denizci kuvvetler. Gidiyorlar Yeniçeri Ocağı'ndan kazan al, al, alıp getirip Sultanahmet Meydanı'na koyuyorlar.
Kazan alıyorlar.
Yani e, o dönemki at meydanına. Bu bir simge. Yani kazan kaldırmak veya değişik bir şey var. Mesela ot arabası. İkinci Selim İstanbul'a gireceği sıra bin beş yüz altmış altıda asker gitmiyor, padişah da gidemiyor. Niye gitmiyorsanız ileride ot arabası var diyor. Bu bir şikayetimiz var demek. Şimdi kazan kaldırma da o. Çorba götürleri, çorba gönderdiği zaman çorbayı içmiyorlar. Ee, kazanı boşaltıp oraya koyuyorlar. Bu askerin bir şeyden memnun olmadığını ve isyan ettiğini gösteriyor. Yani böyle semboller vardır. Kazan kaldırma da oradan gelir.
Oradan geliyor. Yine bir başka soru.
Şey vardı ya, İkinci Mahmut kaldırdıktan sonra Yeniçerileri, o düşürülen tarih şöyledir. İkide bir kaldırıp indirmeden kazan devrildi, söndürdü ocağı.
Evet. Yani orada da tabii tam tersi yapıyor.
Öyle tarih düşürmüşlerdir.
Mesela bir ilginç simge daha söyle. Ee, şikayeti olan halk padişah bir yere giderken hasır şapka yakıyor.
Şimdi yakıyor.
Yakıyor.
Kafalarında hasır şapkalar var. Yakıyorlar üzerini. Duman çıkıyor. Padişah onu gördüğü zaman anlıyor ki halkın bir derdi var. Ve onlardan gidip dilekçelerini alıyor.
Ka- kafası kızdı halkın.
Evet.
Şey vardır. Yerel yöneticilere tehdit şekli halkın Anadolu'da veya başka vilayetlerde
Evet. Hasır yakarız diye.
Nasıl yakarız?
hasır yakarız diyor.
Yani o bir sembol. Mesela bir minyatür.